Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 5000 liralık kasayla bugün dedenin yanındayız. Casino valisi olarak çıktığımız bir yolda keyifli dakikalarıyla para kazanmak için buradayım. Her zaman dediğimiz gibi biz bu piyasaya yeni gelmedik, geri geldik diyoruz ve Casino Valisi sunar. Şöyle bir iki farm yapıp direkt satın almayı düşünüyorum. Ah be, 3'te bıraktı. Evet, patlatır patlatmaz alalım bir tane. Hemen şöyle bir müdahaleyle başladık. <coughs> Evet, haydi bakalım bu gece güzel bir vurgun yapalım. Çarpanla başla. Çok güzel ekransın. Çarpan koydun buraya, adamsın sen. Koydu çarpanı geçti. Güzel güzel, çok iyisin. Çok iyisin dede. Evet, boş geçmiyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biriktir abi, çarpanla biriktir abi. Güzelsin. Bakalım devam etmedi. Hadi güzel dedem. Hadi güzel dedem. Hadi yakışıklı dedem. Güzel ekransın gibime geliyor. Sarılar at. Hadi be. Taşlar tekte kaldı be. At buraya çarpanlı. Yapma bak. Bir şeyden sonra duruyorsun. Yapma onu. Çok güzelsin. Kum saatleri nasıl gitmez? Atarsın buraya be. Buraya çarpan atmalısın. At. İki bir çarpan değil ama Allah'tan birikmiş çarpanımız var. Güzel. Güzelsin güzel. Paramızı çıkartamadık ama. İyi güzel. Oyun açık gibime geliyor. Şöyle binden tekrardan bir satın alım yapıyoruz. Haydi bakalım, başlangıcın güzel olsun. Bol çarpanlı olsun. Bir müdahale. Güzel. Evet, attın sarıları. Sağ taraftan geldi sarı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Olmadı bu be. Evet, devam ediyorsun. Hadi boş geçme, bir müdahale yapalım. Güzel, ekran yok oldu. Kırmızılar geldi. Taç gönderir misin buraya? Taç gönderdin, geldi bak bak. Gelmedi be. Gelseydin çok iyi olabilirdi be. Evet, kalan free spinlerimiz 4. 10x burayı boş geçme be güzelim be. Sonda bir şey ödemedin. Evet, zarardayız. Devam ediyoruz abi. Yılmak yok. Yola devam diyoruz. Bol çarpanımız olsun. Haydi bakalım. Güzel bir başlangıç yapabilirdin. Koy çocuğu geç hadi. Hadi bakalım. Morlar geldi. Yeşiller gelir. Tüh be. Hadi bakalım. Boş geçme dede be. Boş geçme be. Gelecek bir şey yok. Belki çarpan verirsin. Çok iyisin. Buraya çarpan atmalısın. İyisin iyi. İdare eder. Boş geçmeyecektin orayı be. Bir müdahale. İşe yaramadı. Hadi son ikide verirsin bir şeyler. Hadi bakalım. Hadi. Güzel. Kum saati gelir mi? Gelmedi be. At mavi. Bir tane de mavi istiyorum. Güzel. Bir de çarpan alayım. Teşekkür ederim. Var bir yerde bir patlağın var senin, hissediyorum. Devam abi. Devam. Devam. Son gaz. Devam. İndir çarpanını. Bir müdahale. Güzel. İndir çarpanını abi. İndir şu çarpanı be. Yanlış yerde indiriyorsun abicim be. Güzel. Fena değil. Devam edersin. Evet. Gönderdin o kupayı. 25 çarpan be. Koydun çocuğu böyle. Harikasın be. İşte böyle erken davran. Elini böyle çabuk tut. Harikasın. Çok iyisin. Maviler gelir mi? Hadi be. Sağlık olsun. Güzel. 30 çarpanımız var. Çok iyi. Ve artı 9 free spinimiz var. Güzel. Fena değil. Güzelsin. Mavi gelir mi? Bir çarpan alayım buraya. Çok iyisin be.
Paramız neredeyse çıktı. Artı ödeme istiyorum. Güzel. Çarpansız geçme burayı. Çarpansız geçme lütfen. Rica ediyorum senden. Koy şu çarpanı şuraya. Harikasın be. Lan yüzükler geldi. Sen var ya, sen kralsın, kralsın. Kralsın sen, kum saati bile gönderdi. Sen bir kralsın be. Dede koydu çocuğu geçti orayı. Koydu çocuğu geçti orayı. Daha var. Daha 4 free spin var. Buraya da bir çarpan bekliyorum senden. Ufak bir çarpan atsan da olur. Güzel 44 çarpan. Harikasın be dedem be. Son 3'te de güzel bir ödeme ver be. Yetmiyor be. Doymuyoruz dede be. Mor gelir mi? Sağlık olsun. Koy burada da. Çarpanımız yüksek. Kaybetmeyelim bunu. Koy burada. Sağlık olsun. 6790. Evet gençler. Ufak da olsa bir kazanç elde ettik. Hiç zorlamak istemiyorum. Cep harçlığımız çıktı diyelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yepyeni ve bomba videolardan geri kalmazsınız. Hepinize iyi günler diliyorum dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.